Çok kaba kaldı tekrar.
Daha çok parası olsun gitsin eğlensin artık çocuk oynamalı.
Evet, şimdi soyma işlemimize geçiyoruz.
Anladın mı? Ne yapar?
Maskemizi uyguladık. Bunu yavaşça şöyle
Niye sordum kaldı bu hayatım böyle? Ben bunları yaptım fark ettin mi hiç dedim. Ben üniversiteye giderken kredi dahi almadım bizden habersiz.
maskemizi
Yani bunu bütün çocuklar yapar.
çok büyük
Değil mi? Çekiyorlar sonra diyorlar ya biz devletten kredi çekmiştik anne. Hani devlet kredi veriyor ya üniversiteye giderken.
soyarak çıkartıyoruz.
Onu dahi almamıştım dedim sen. Hani o zamanlar öyle bir sıkıntımız hiç olmadı. Bak üniversiteyi bitirene kadar altı senede bitirdi. Tek gidip gelmedim uzak diye. Sen bu lüks hayatına girdi ağzımıza sıçtı. Net.
Nasıl hissediyorsun Büşra?
İşte ona anladın mı?
Bebek gibi.
İşte iyi tatillere gitsin.
<laughs>
An- anladın mı?
Yumuşacık oldu cildim.
Şunu yapsın, bunu yapsın hep onun peşinde.
Bu arada Büşra'nın şurada bir sivilcesi vardı.
Dedim böyle yaptım. O parası yaptım.
Az önce çok kırmızıydı daha biz işleme başlarken.
O sen çok cömert diyor bana.
Büşra, bir yakın durur musun?
Böyle bir şey anladım zaten. Ha anlaşıldı.
Bakın şurayı. Şu an söndü, sadece bir uç nokta
Yok niye sıçtın?
Ucu kaldı.
kaldı. Evet. Şimdi son dokunuşu yapacağız.
Dedim mi böyle? Yok dedim istemiyorum zaten
Onu da Absolute mavi sihirli ampulle yapacağız. Şöyle göstereceğim onu da size.
Bu yaptıklarını senin işin olmaz diyor.
Bu ampulümüz hem yaşlanma geciktirici, hem kırışık önleyici, hem renk tonu eşitleyicisi ve birçok şeye faydası var.
Hala daha görüşüyor bak. Yok ben psikiyatri yaptım. Dedim ki oğlum senin hiçbir sosyal şeyin yok.
Cildinizi besliyor, aydınlatıyor, kırışıklıklara iyi geliyor.
Asosyal olmuşsun. Evde sosyal bir hayatın yok.
Gerçekten mucize bir ürün. Böyle bir damlalığı var.
Ee, evden atladın çıkar arkadaş yani her şey senin gibi değil.
Şurada damlalık üzerinden aldım.
Yani değil mi? Bir de normal arkadaşlar oluştursun.
Elime damlalığıyla sıkıyorum.
beş altı ol, gerek
Bu benim rutinim. Ben kendi yüzümde de fark etmişsinizdir. Yüzümde makyaj yok benim şu an. Sadece normalde bu setimizi uyguluyorum. Evening Care setini. Sonrasında da mavi ampulle tamamlıyorum bakımımı.
Başka şeye bakmıyor.
Normalde bu setlerin bakım setleri de var. Gerçekten çok çok para dökmeye ya da milyarlar ödemeye gerek yok. Evet, sadece bir köpük temizleyici ya da kendinize bir bakım yaparak da bu işi halledebilirsiniz. En sonunda size rötuştan sonra göstereceğim.